Plane Mechanic Simulator'a hepiniz hoş geldiniz. Oyun bir uçak tamir etme simülasyonu. Car Mechanic Simulator'dan biraz farklı. Şimdi zaten onları göreceksiniz. Hemen şöyle game diyelim. Buradan biraz arkadaşlar şeye benziyor oyun. Hani böyle basite kaçmış gibi görünüyor ama hani açıkçası basit de ya. Fazla uzatmaya gerek yok. Şöyle ayarlarını göstereyim. High grafikte oynayacağım. Şurada dil kısmında şöyle bir gezelim bakalım. İtalyan falan, İngiliz var. Türkçe yok tabii ki de dil kısmında. Bunun olmaması biraz garip. Şimdi şöyle game kısmına gelip buradan Start New Game diyelim. Yes deyip arkadaşlar şuraya hemen oyun pas yazalım. Expert modu. 1940 Mayıs olması lazım. Okul sürüş okulu test yeri gibi bir şey burası. Welcome to Network diyor. Network'a hoş geldiniz falan diyor. Arkadaşlar bu elimizdeki kitapçık da problemlerin ne olduğunu gösteriyor. Fix the problem with engine power. Yani motora güç gitmiyor, onu kontrol etmemiz lazımmış. Bir de deposunu dolduracakmışız. Hemen şöyle ESC'ye basarak oyunu bize versin. Uçağımız bu. Tamir edecek olduğumuz uçak bu. Havadan bu arada uçaklar falan da geçiyor. Bu da güzel. Burası bir uçak uçuş eğitim yeri gibi bir şey arkadaşlar. Sadece biz kendimiz var. Dışarıdan sesler falan var ama bayağı bir eski tasarım olduğu belli oluyor. Neden? Çünkü sesler bayağı bir eski. Yeni bir tasarım değil. Arkadaşlar araçlara falan bakarsanız anlarsınız zaten. Baksanıza şuna. Aa, bu nasıl bir araç şeyidir ya? Şunlara bakar mısınız bir? Bayağı eskiler. Her neyse biz olayımıza girelim. Şimdi aracın uçağımızın power'ı yani çalışmıyordu. Hemen şu kapağa tıklayalım. Şöyle kapaklarını açıyorsunuz. Diğer tarafın kapağını da aynı şekilde açabilirsiniz. Şöyle bir dakika, dönemedik oraya. Hemen mouse'umuza şöyle iki kere basarsak şöyle gelelim. Tamam. F yakınlaştırıyor. Mesela baktığımız odak noktasında F ile yakınlaşabiliriz. Şu kapakları açabilirsiniz. Bu tarafta herhangi bir şey yok. Burada yapacak olduğumuz bir şey de yok. 3 moduna basarak şöyle şuraları tarayabilirsiniz. Hangisinin kötü durumda olduğunu falan. 2 montalamaya yarıyor. 1 sökmeye yarıyor. Biz hemen şurayı şöyle bir kapatalım. Hop, tekrardan şunları şöyle bir çevirelim. 3 kamerası 3 modunu gösteriyor işte. 3 modu bizlere nelerin nasıl ne yapılacağını gösteriyor. Yani tarıyoruz, bir nevi tarıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakta kalırsanız küçük kontrol ya da C tuşuna basarak kendinizi sakınabilirsiniz. Böyle boşluğa da basarsanız böyle ön pervaneyi çeviriyor kendi rotasına göre. Her neyse biz olayımıza girelim. Hemen 3 kamerası şeyinden şöyle bir bunları tarayalım bakalım.
Şöyle bakalım nelerde sorun varmış, hep beraber görelim. Tam kırmızı olanlarda arıza oluyor herhalde. Bakalım. Oh, karbüratör bozulmuş arkadaşlar. Bunu hemen sökebiliriz. Şunları da şu şekilde tarayabiliriz. Bakalım. Bayağı iyi yalnız. Güzel düşünülmüş bir oyun ama kolaya kaçılmış biraz da. Ben Fanta'ya kaçılmasını... Ay neyse tamam dur. Size güzel bir haberim daha var. Cengiz şu anda Ankara'da. Yani Diyarbakır haritasının yapımcısı Cengiz şu anda Diyarbakır'da. Yakın bir zamanda haritanın çalışmalarına tekrar başlanacak. Ve bir aylık süre sonrasında yeni sürümün çıkmasını bekliyoruz. Şu anda iş falan, ev durumudur falan var. Askerlikten kurtuldu. Yani askerliğini bitirdi arkadaşımız. Tezkeresini aldı Cengiz. Şimdi olaylara gireceğiz. O zaman hemen şuraları bir sökelim değil mi? Aynen. Abi bir dakika dur bakayım. Şimdi. Aynen şöyle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bakta niye kalıyorsun oyun? Şunlara teker teker dokunursanız otomatikmen söküyor. Normalde göstermesi lazım ama ben de göstermedi az önce. Bir bug'a girdi herhalde. Şu arkada bir tane daha olacak. Aynen. Tamam. Şimdi bir de karbüratörü alalım buradan. Bir dakika. Aynen. Normalde göstermesi lazım ama göstermiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi buralarda illaki şeyler, vidaları falan olacak bunun. Böyle eli tıklayarak. Heh, aldık, güzel. Ne diyor? Speech'e bas ve onu tamir et gibisinden bir şey var. Hemen şöyle bakalım. Tamam, anladık seni. Sen git bakalım. Şöyle kurtulalım. Şurada tezgah var. Tezgaha gidiyoruz. Daha sonrasında şuraya geldiğimiz zaman speech'e bas diyor. Boşluğa basıyoruz. Buraya karbüratörü koyuyoruz. Şöyle üstünde noktalar falan var. Şunu kapatalım. Şöyle üstünde noktalar falan var. Şu noktaya tıklıyorsunuz. Bu geliyor. Şu mouse, basılı tutuyorsunuz mouse'a. Biraz fazla koyduk herhalde. Her neyse şuna da basalım. Aynı şekilde. Tam yerine, tam yerine güzel. Şurada var bir nokta. Hop, yine yetişi koyamadık tam. Böyle iyi koyamadık. Hoppa. Şöyle bir dönelim. Burada, şurada bir yerde olması lazımdı. Neredeydi o? İçe koyduk mu bize? İçe koyduk herhalde. Şurada var. Çok fazla koyduk arkadaşlar. Her neyse tamam, bitti. Daha sonrasında şu aracın arkasına geliyoruz. Şuraya koyuyoruz. Buraya bir tane şimdi atıp daha sonrasında buraya İstediğiniz yazabilirsiniz. Ben oyun pas yazmaya çalıştım, yazamadım. Her neyse, şimdi bize diyor ki 2'ye bas diyor. Ve burada yerini direkt gösteriyor. Şöyle basalım. Daha sonrasında şöyle F'ye basaraktan arkadaşlar hemen bunları montalamaya geçelim yerine. Tamam. Göstermesi lazım ama göstermiyor arkadaşlar. Hemen üst takımı da takalım yerine. Şöyle, şöyle, şöyle. Hemen hemen bunları hepsine tıkladık. Şu arkalarda da var. Arkaları da tıklayalım. Otomatik taksın. Bu otomatik montalama sistemi de falan biraz tuhaf. Evet, fark ettim. Şimdi şunu kapatalım. Motorla ilgili işlemimiz bitti. Motorumuz sağlam. Şimdi şöyle mouse'umuza basalım. F'ye bir kere basalım. Bir de ne vardı? ESC'ye basıp fix the problem with engine power. Tamam, yapıldı. Bir de benzin olayı var. Şunu hemen şuradan alalım. Yok abi, yok yok. Bir dakika dur. Şöyle take to deyip şöyle götüreceğiz. Hoppa. Tamamdır. Daha sonrasında şuna gelip şöyle speech diyoruz. Üst tarafa doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Okey. F'ye basalım. Daha sonrasında şunu 1'e basıp açıyoruz. Okey. Tekrar buradan şöyle bunun üzerine şey gelmesi lazım. Artı değil, pardon. Okey, bir gidersen artık diyorum yani. Hayır. Şöyle boşta basalım. Onu gördükten sonra speech. Şimdi buradan inmemiz lazım. Şurada bir vana var. Evet. Vanadan şöyle bir ayarlıyoruz. Yakıtı doldurduk. Tekrar ayrılabiliriz araçtan. Daha sonrasında buraya bir kez daha çıkalım. Şuna F'ye basıp şunu şuradan alalım. Tamamdır. Daha sonrasında bunun kapağını kapatabiliriz. Tamam, kapağını kapattık. Okey. Daha sonra şöyle boşluğa basalım. Bunu buraya koyalım. Arka kapağını otomatik kapatıyor. Ve buradan gidiyor. Bunu gönderdik. Okey. Şimdi seni ben şöyle bir dakika. Take two yapalım. Ama bir dakika abi. Bir dakika dur. Dıt dıt. Ya bir dakika lan. Alamıyorum. Alsak da olur, almasak da olur bunu. Ama şöyle bir götürelim biz şuraya.
Bırakalım. Okey. O nereye gitti o kamyon? Gidiyor ya, manyak gidiyor, hala gidiyor. Şimdi şöyle ESC basalım. Şuna da ok koyalım. Daha sonrasında şuraya şöyle yapalım. Fix the problem with engine power yapılmış. Refuel to aircraft yapılmış. Final result perfect job. İyi iş dedi. Ve puanımızı verdi. Replace the wheel, refuel the aircraft. Bunun da deposu dolacak ve lastikler yenilenecekmiş. Hemen şöyle bakalım. Şu aşağıdan devamlı şu şeyin çıkması beni sinir ediyor açıkçası. Tips'tir, odur budur. Ha, bunlar sıkıntı işler. Şimdi bakalım. İlk önce lastikler değişecek. Lastikler için şunu arkadaşlar şöyle pick up deyip şunu şöyle koyalım. Otomatik oraya o koysun kendini. Şunu da alalım. Bunu da şöyle geleceğiz. Daha sonrasında şuraya koyacağız. Eğer beğenirseniz ben bu oyunu oynamaya devam edeceğim. Çünkü ilk başta anlamamıştım ama şimdi gerçekten anladık. Şu abi bir dakika bir dakika. Şöyle kendiniz mouse'la beraber çeviriyorsunuz. Biraz zorlanıyorsunuz ama yapacak da bir şey yok. Tamam, sonuna kadar geldik. Şimdi lastiklerimizi sökme zamanı. Şöyle. Tamam. Hepsini bu şekilde alalım. Lastiğimizi aldık. Şu var. Şunu da ortasından alıyoruz. Tamamdır. Diğer lastiğimize geçelim. Tamamdır. Şunları şu şekilde hemen orta göbeğini sökelim. Güzel oyun ya. Eğlenceli. Ben beğendim. Yani uçak simülasyonu gerçekten iyi. Şu anda 17 lira zaten Steam'de. Kesinlikle almanızı öneriyorum arkadaşlar. Yani 17 liraya bayağı ucuz. Envanterinizi kontrol edebilirsiniz. İndirim kartı göndermiş olabilir şirket sizlere. Oradan alabilirsiniz. Hemen şuraya uçağımıza şeye gidiyoruz, aracımıza. Burada iki tane lastik şuraya. Şunu yapalım. Hemen gidip ikiye basıp tekrar lastiklerimizi yerine takalım. Hop, tamamdır. Şunu şöyle montaj et. Şunu da şuraya koy. Tekrardan şöyle şu şekilde koyalım. Tamamdır. Şuradan çıkalım. Şuraya gelelim.
Evet, şunu da takalım yerine. Şunu da koyalım. Hop. Hop. Şey gibi değil yani, Car Mechanic gibi geliştirme aramıyor. Ve Playway tarafından zaten önerilmiş bir oyun, çıkmış bir oyun. Onu da sizlere aktarayım. Replace'de bu tamamlandı. Daha sonrasında herhalde şunlar falan aşağıya inmesi gerekiyordur. Hemen bakalım. Hop. Şöyle bir çevir abi. Aynen. Okey. Tamam, şunu alalım şöyle. Şunu şuraya koyalım. Arka taraftakini de alalım. Tamamdır. Bunu da buraya atalım. Şimdi tekrardan bunun deposu da olacak. Şunu almak istiyorum. Alma abi. Bir dakika. Taşıyacağız. Heh. Bunun da deposu yukarıda olması lazım. Üstte. Hemen şöyle bakalım. Tamamdır. Şuradan bir tane alalım. Ok. Tamam. Şöyle hemen bunu da bir tuşuyla açalım. Daha sonrasında deposunu dolduralım. Bunu da gönderelim. Gitsin. Hop, boşluğa basalım. Otomatikmen dolsun. Şunu şöyle koyalım. Daha sonrasında boşluk. Of, bu bayağı şeymiş. Boşmuş yalnız. Tamamdır. Herhalde doldu. Okey. Şöyle ikiye basıp bu kapağı şöyle nasıl kapatırız? Şu anda izin vermiyor. Şunu şöyle kapatalım, o gitsin. Biz tekrar buraya... Aa, bir dakika dur, yanlış yaptık. Hop. Tamam. Şuraya bir yakınlaşırsak. Hadi kapağı gör. Gör gör. Hadi kapağı gör. Görsene ya, kapağı gör hadi. Heh. Daha yeni gördüm. Okey. Bu da tamam arkadaşlar. İkinci uçağımız da tamamlandı. Ve şunu da hemen alalım buradan. Tekrar yerine koyalım. Bırakacaksın herhalde. Aynen bıraktık. ESC'mize basalım. Bunu da şöyle onaylayalım. Buraya da hemen oyun pas yazıp Replace the wheels, ikisi de tamamlandı. Şimdi perfect job dedi. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ilk bölüm burada noktalayalım. İkinci bölümde neler olacak hep beraber göreceğiz zaten. Umarım beğenirsiniz. Devamını da istersiniz. Ben de sizler için çekmek istiyorum zaten devamını. Oynarız. Güzel bir seri yaparız, bakarız. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da video alttan like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.